Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün yabancı dil işleyen zeka denemesini çözeceğiz. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuzda diyor ki which of the following can be Alex answer to Kate demiş. Sorumuza baktığımız zaman ilk önce kökünü iyice anlamamız gerekiyor. Burada Alex'in Kate'e hangisi cevabı olamaz diyor. Soruya bakalım. Ne diyor burada? İşte there is a nice movie on Tuesday afternoon diyor. Öğleden sonra diyor iyi bir film var diyor. Niçin diyor birlikte izlemiyoruz diyor. Şimdi Alex'in cevabı ne olabilir demiş. Alex teklifi kabul ediyor. A şıkkında ne diyor? Kulağa harika geliyor fakat diyor benim diyor bir projem var diyor, bitirmek zorundayım diyor. Bu olmaz çünkü biz daveti kabul ediyorduk. B şıkkına bakalım. Üzgünüm fakat meşgulüm diyor o gün. O zaman bu da zaten daveti kabul etmiyor. C şıkkına bakalım. Çok isterim fakat ben erkek kardeşimle ilgilenmeliyim. Burada da yine bir görev var, sorumluluk var. D şıkkına baktığımız zaman odamı toplamalıyım fakat diyor katılacağım. Yani ne yapıyoruz arkadaşlar burada? Daveti kabul ettiğimizi anlıyoruz. Cevabımız D şıkkı olacaktı. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. Yine boşluk doldurmalı bir sorumuz. Klasik sorularımızdan birisi. Jennifer'la father konuşuyorlar. Jennifer, I'm very hungry dad. What shall we eat for dinner demiş. Çok açım baba diyor. Biz akşam yemeği için ne yemeliyiz diyor. Babası da let's cook spaghetti demiş. Haydi spagetti yapalım diyor. Domates soslu. Okey, iki tane yeterli demiş. Şimdi buraya baktığımızda bir sayı vermiş. Bizim kaç tane ya da ne bileyim işte ne kadar gibi soru sormamız gerekiyor. Şimdi A şıkkında yanlış cevaplardan gidelim. A şıkkında ne diyor? Ne kadar sürede onu pişirmeliyiz? İki yeterli oluyor mu? Burada bir saat vermemiz gerekiyordu. Bu olmaz. B şıkkına bakalım. İçindekiler nedir diyor. İçindekiler yani iki tane yeterli olmuyor. C şıkkına bakalım. Ne kadar domatese ihtiyacımız var? İki yeterli. C şıkkında zaten how many ne sorar arkadaşlar? Bize bir miktar sorar. Cevabımız C şıkkı olacaktı. D şıkkına bakalım. Yine de onu da bir anlayalım. Sen spagettiyi iyi pişirebilir misin demiş. Burada zaten alakasız. Çünkü bizim cevabımız da two are enough demiş. İki tane yeterli olur dediği için cevabımız C şıkkı olacaktı arkadaşlar. Dikkat edelim böyle sorularda. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü soruda ise bir sıralama sorusu var. Correct order of sentence demiş. In the phone conversation above. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar sıralama sorularında dikkat etmemiz gereken şeyler var. Bunlardan birisi Mesela ikincisinde yes ile başlamış. Böyle bir diyalog başlayamaz. Ya da I am sorry ile bir cümle başlatamam. Ama baktığımız zaman giriş cümlelerimiz nasıl olur? İşte merhaba, hello gibi. Zaten bu telefon görüşmesi. Baktığımız zaman ya 1 ile ya 3 ile başlayacak. Bir de ne diyor? Hello Ann, it is Sam. Can I speak to your brother? Ben, Sam demiş, erkek kardeşimle konuşabilir miyim? Şimdi böyle bir başlangıç yapabiliriz, değil mi arkadaşlar? Çünkü hello Ann dediğine göre böyle bir şey yapabilirim. Ya da C de yapabilirim. Ama C şıkkında, yani üçüncü şıkta ne diyor? Hello Ann speaking. Zaten burada Ann'e merhaba diyor. Ben Ann dediği için zaten merhaba dedi. Merhaba ile kapattı zaten. Devam ediyoruz arkadaşlar. En sonunda yine devam ederken bir şey sormamız gerekiyor, değil mi? Erkek kardeşimle konuşabilir miyim dedi. O da ne demesi gerekiyor? I am sorry but he is not at home now. Şu anda evde değil. Mesaj bırakmak ister misin? Evet lütfen diyor. Ne demiş? Can you tell him that I will be at the library after school tomorrow demiş. Okuldan sonra diyor şehir kütüphanesinde olduğumu söyler misin demiş. Bakın burada arkadaşlar anlamlı bir diyalog oluştu gördüğünüz gibi. Dikkat etmemiz gereken şeyler var. Bunlardan birisi de her zaman cümle mantık çerçeve içerisinde başlaması gerekiyor. Yani yes ile başlayamaz, I am sorry ile başlayamaz. Bunlara lütfen dikkat edelim. Geldik dördüncü sorumuza. Burada ne demiş? According to conversation above, which of the following is correct demiş arkadaşlar. Hangisi diyor takip edenlerden diyor konuşmaya göre doğrudur demiş. Hi Sandra, I am throwing a slumber party on Saturday night. It will be fun. Would you like to join demiş. Ben cumartesi gecesi bir pijama partisi düzenliyorum. Eğlenceli olacak, katılmak ister misin? Hi Margaret, çok isterim. I would love to join, but I am going to visit my grandparents on weekend. I hope you will have great fun. Great fun. Burada Margaret ne demiş? Hi Margaret, I would like to join, but I am going to visit my grandparents on weekend. I hope you will have great fun demiş. Şimdi baktığımız zaman D şıkkından gidelim. Çünkü A şıkkı zaten doğru. Yanlışlarımızı da görelim. Onlar neden olduğuna bir bakalım. D şıkkında diyor ki Sandra Margaret'ın davetini kabul ediyor diyor arkadaşlar. Baktığımız zaman kabul ediyor muydu? Hayır, etmiyordu. C şıkkına bakalım. Margaret doğum günü partisini düzenleyecek diyor. Buraya bakalım arkadaşlar. Düzenleyen Margaret mıydı? Hayır, değildi. Bakalım. B şıkkına bakalım. Sandra onun partisine davet ediyor diyor. Sandra partiye davet ediyor mu arkadaşlar?
Sandra davet etmiyor, Margaret ediyordu arkadaşlar. A şıkkında ne diyor? Sandra Margaret'in davetini reddediyor diyor. Evet, çünkü niye? Hafta sonu büyük annesi ve büyük babasını ziyaret edeceğinden dolayı cevabımız Adana olacaktı arkadaşlar. Dikkat edelim böyle sorularda. Geldik beşinci soruya arkadaşlar. Which of the following can be one Mr. Trey's responsibility? Responsibility neydi arkadaşlar? Sorumluluk demekti. Şimdi baktığımız zaman takiben hangisi diyor Mr. Trey'in sorumluluklarından birisi olabilir diyor. I am Dara. These are my parents, my brother has responsibilities inside and my father has responsibility outside of our house. Ben Dara diyor, bu benim annem babam diyor. Benim annem babamın sorumlulukları vardır. İçeride ve dışarıda diyor. Yani ailesinin sorumlulukları neymiş? Hem içeride hem dışarıda. Yani annesinden babasından bahsediyor. İşte babamın sorumluluğu diyor, bizim dışarı işlerimizi yapmak. Yani outside dediği dışarı işi. Takiben hangisi Mr. Trey'in sorumluluğu olabilir? Yani Mr. Trey dışarıda olan bir iş yapıyormuş. Ona göre cevap vermemiz gerekiyor. A şıkkında akşam yemeğini pişirmek. Bu ev işi arkadaşlar. Yani dışarıda olacak bir iş değil. Çünkü outside demiş bize. B şıkkına bakalım. Doing the laundry. Laundry neydi? Çamaşır yıkamaktı. Yine burada alakası. Ceyhan'a bakalım. Doing grocery shopping. Market alışveriş yapmak. Bu dışarıda yapılan bir alışveriş değil mi arkadaşlar? Yani alışveriş derken yani dışarı yapılan bir iş olduğu için, sorumluluk olduğu için cevabımız Ceyhan olacaktı. D'ye bakalım. Loading dishwasher. Dishwasher neydi? Bulaşık makinesini doldurmak. Yine bu da ev işinde, içeride yapılan bir ev işi olduğu için ne yapacağız? Cevabımız Ceyhan olacaktı arkadaşlar. Geldik altıncı soruya. Ryan'la Emma konuşuyorlar. Ne demiş burada bakalım şimdi? Do you often spend time with your friends? Ne sıklıkla arkadaşlarına vakit geçirirsin? Sık sık arkadaşlarına vakit geçirir misin demiş Ryan. O demiş ki tabii ki de. Emma bir şey söylemiş. We usually go sailing or play games. Biz genellikle bisiklet süreriz, oyun oynarız. Şimdi burada yaptığı bir aktiviteyi söylüyor. Şimdi which of the following question completes the dialogue above? Hangisi diyor diyalogda doğru soru olabilir? Şimdi baktığımız zaman A şıkkında diyor ki how often do we spend time together? Birlikte sık sık zaman geçirir misiniz diyor. Ne sıklıkla zaman geçirirsiniz diyor. Burada yaptığı bir etkinliği söylüyor. Hani şunu yaparız, bunu yaparız, oyun oynarız, işte bisiklete bineriz. Bu olmaz. B şıkkına bakalım. Sen onlarla ne zaman buluşursun? Biz bisiklete bineriz, oyun oynarız. Oldu mu? Olmadı. B şıkkı da olmuyor. C şıkkına geldik. What do you do together? Birlikte ne yaparsınız? Biz genellikle bisiklete bineriz, oyun oynarız. Bakın ne kadar güzel oturdu. B şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar, what are your close friends like? Senin yakın arkadaşların nasıldır diyor. Bu da zaten alakasız arkadaşlar. Bu da karakterine ait bir şey sormuş.
Cevabımız C şıkkı olacaktı. Çünkü burada yaptığı bir faaliyeti söylüyor. Yani bisiklete binmek, oyun oynamak, bunlar nedir? Bizim yaptığımız aktivitelerdir, hobilerdir gibi öyle düşünmemiz gerekiyor. Geldik yedinci soruya. Skate ile Mary konuşuyorlar. Skate demiş ki "What kind of sport do you like?" Ne tür sporları seversin? Mary de diyor ki "I am adventurous person." Ben maceraperest bir insanım. I mean. I mean ne demekti? Şunu demek istiyorum ya da şöyle demek istiyorum gibi bir açıklama yaparken kullanıyorduk. What do you mean kalıbıyla sorular geldiği zaman sık sık I mean kalıbını kullanırız. Aynı zamanda mean'in cümle anlamı da vardı. O başka bir anlamı. Burada ise I mean diyorsa şunu demek istiyorum ki I like extreme sport is my favorite sport. Benim favori sporumdur. Yani bu kişi Mary denen arkadaşımız nasıl bir kızmış? Maceraperest kızmış. O zaman bakalım, ben demek istiyorum ki ekstrem sporları severim, benim favorimdir. Takip eden hangisi diyaloğu tamamlar diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman şıklarda bizim ekstrem spor aramamız gerekiyor. Ekstrem spor neydi? Daha çok tehlikeli sporlardı. Yani macera içeren sporlardı. D şıkkından gidelim arkadaşlar. Tenis tabii ki de ekstrem spor değil. B şıkkına bakalım. Voleybol. Bu da yine bir ekstrem spor değil. Basketbol yine bu da değil. Cevabımız hang gliding'di arkadaşlar. Delta kanatlı uçuş. Bu bir ekstrem spordur. Dikkat etmemiz gereken şey bu. Sporları iyi tanımamız arkadaşlar. Genellikle üç tane daha ekstrem olmayan spor veriyorlar ya da bir tane onu veriyorlar. Sizden bunu bulmanızı istiyorlar. Dikkat etmemiz gereken şey sporları iyi tanımamız arkadaşlar. Kolay bir soru. Geldik 8. soruya. Bakalım burada ne demek istemiş. Gelecek ay diyor, City Hall'da diyor bir dört tane fuar varmış. İşte Daisy onlara katılmak istiyormuş. She is interested in science and technology. Diyor ki o bilim ve teknolojiyle ilgilidir diyor. Yani Daisy'nin ilgili olduğu alan neymiş arkadaşlar? Bilim ve teknolojiymiş. Bizim de ona göre bir cevap vermemiz lazım. According information above, which of the following fair should Daisy visit? Diyor ki bilgilere göre diyor takip edenler hangisini Daisy ziyaret etmelidir? Yani hangi fuarı ziyaret etmelidir diyor bize burada arkadaşlar. Şimdi şıklara baktığımız zaman bizim bu kelimeleri iyi tanımamız gerekiyor. Yani bu posterlerin üzerinde yazan tradition, food, Asian countries, invention, discovery, souvenir for Christmas, art and craft fair. Şimdi bizim Daisy denen arkadaşımız neyle ilgiliydi arkadaşlar? Tabii ki de bilim ve teknolojiyle ilgiliydi. O zaman A şıkkını zaten eledik arkadaşlar. Çünkü bilim ve teknolojiye ait bir şey yok. Çünkü food, yemek kültürü, işte Asya ülkelerinin yemek kültürlerinden bahsetmiş. Tradition geleneksel demek. C şıkkına bakalım. Christmas için hediyelik eşya. Yine bu arkadaşlar teknoloji ve bilimle ilgili değil. Denizli'ye bakalım. Art dediğimiz zaman ne olacak arkadaşlar?
İşte sanat, o tarz şeyler, resim gibi işte grafiti falan bunlar. Buraya baktığımız zaman da bu da yine sanatla ilgili bir şey. Ama B şıkkına baktığımız zaman invention and discovery, buluşlar ve keşifler. Daisy zaten neyle ilgili arkadaşlar? Bilim ve teknolojiyle, zaten bilim olduğu için direkt ne yapacağız? B şıkkını işaretlememiz gerekiyor arkadaşlar. Burada önemli olan kelimenin anlamlarını iyi bilmemiz. Interested in de zaten ilgili olmaktı. Interesting de bir şey, ilginç demekti. Bunları lütfen hatırlayalım. Geldik 9. soruya. Görselli sorularımız aslında daha kolay. Çünkü daha çok bilgi veriyor. According to picture above, which of the following completes speech bubble? Burada diyor ki, resme göre diyor, takip eden hangisi diyor, tamamlar diyor. Ne demiş bakalım burada? Is my duty at home? Is my duty at home demiş burada. Baktığımız zaman, şimdi dusting the shelves, ironing the clothes, setting the table, washing the dishes. Benim görevim evde kadın ne yapıyor arkadaşlar? Tabii ki ütü yapıyor. Ütü yapmak neydi? Ironing the clothes'tu. B şıkkı olacaktı. Direkt kelime bilgisi olan bir sorumuz bu. Geldik 10. soruya. Grafikli sorularımız arkadaşlar. Which of the following complete sentence above? Burada diyor ki hangisi diyor boşluğu tamamlar diyor. Şimdi is the less popular holiday type in this town. Holiday preference of people in a town. Diyor ki burada tatil tercihleri köydeki yani kasabadaki insanların. Baktığımız zaman en az bakın the less, the less kavramını bilmemiz gerekiyor kelimesini. Little, less, the less. Neydi bunlar? Komparatif ve süperlatiflerimizde. En az popüler tatil türünü sormuş arkadaşlar bize. En az popüler tatil türümüz hangisi bakın? Camping değil mi? D şıkkı olması gerekiyordu cevabımızın. Zaten buradaki odak kelimemiz nedir bizim? Less kelimesi. En az. Deseydi ki bize the most popular holiday type in this town deseydi. O zaman the most dediği için ne yapacaktık biz? En popülere gidecektik mesela. O zaman ne olurdu? Beach holiday olurdu. Ama bize burada dediği the less dediği için en az tercih edilen camping arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.